Selam gençler, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Procraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ama bu bölümde gençler giriş ve çıkış yapmadığım için giriş ve çıkışı şimdi yapacağım. Sonra bir zamanda yapıyorum yani. Ee, bugün ejderhayı kestik gençler. Ee, onun dışında bir de son şehir yani End City'ye gittik. Orada da biraz lootladık. Hadi videoya geçelim gençler. Şimdiden albümünüz sönmesin çünkü e, çıkış yapmıyorum dediğim gibi. Albümünüz sönmesin. Seviyorum sizleri.
Atıyorum.
Ben üç, iki,
Sizce
At bakalım be.
bir kayıt.
hangi sizce hangi tarafta çıkacak? Hadi bir şey yapın.
Dur dur bir
Bence portal tarafı.
Bir
dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Portal tarafı.
tahmin verin.
Ben de kayıttayım
Hadi
Bir dakika ben bir
şu an.
herkes bir tahmin.
giriş yapalım anasını satayım. Yapmadım. Dur.
Ben de giriş yapamadım ki. Kayda girdik o kadar.
Dur hadi bir giriş yapalım bundan sonra şey yapalım dur.
Ya girişi yaparız sonra.
Girişim şöyle. Kayıt başladı arkadaşlar.
Aynen.
Ha öyle de olur. Tamam hadi madem dur. Girişi sonra tek tek yap.
E, Hangi ta- hangi tarafta sizce?
Hadi bakalım. Ee, dur burası neresi şimdi? F üçten bir bakalım.
<laughs> Abi çöp mü atıyorsun? Yakayım mı istersen?
Lan yönümüz neresi? Yönümü göremiyorum.
Yeni boş ver. Port portala doğru mu? Eczaneye doğru mu?
Heh. Ha, portala doğru olsun. Hadi bakalım. Ben portala doğru.
Ben de portal düşündüm ama.
Ben bence bence tam arkamda şu anda.
Hadi bakalım.
Atıyorum.
At görelim.
Aha dediğim çıktı.
<laughs> Portala doğru oldu.
<laughs>
Şey yapalım mı?
Hadi gidelim. Hadi ya Allah.
Gençler biz şimdi Stronghold'a gideceğiz ama önce şey gitmeyelim mi? Nether'a gitmeyelim mi?
Ne yapacağız Nether'da?
Hazır buradayken.
Aa dur, obsidyen aldık mı yanımıza biz bu arada?
Bende var, bende var.
Ha tamam.
Tamam şimdi ne tarafa gideceğimizi biliyoruz. Hadi gelin bir şu bedrock'ı
Bedrock'ı hemen mi kıralım abi? En son kıracağız dedik.
He, hemen kıralım işte, hazır toplanmışız.
Tamam.
Hadi gelin bakayım.
Tamam hadi gidelim. İşte herkes gelsin.
Tamam.
Şimdi baktığımızda yüz yirmi yedinci yazacak. O katmandan çıkacağız.
Evet.
Şimdi.
Ha ben buldum.
Oha. Helal be.
Ben buldum. Ama işte buraya geçiş sıkıntı.
Neredesin?
Ee, buraya ancak Ender incisi atıp öyle çıkmak lazım. Oha Burak'ta var.
İncimiz yok.
Bir tane var bende.
Bir tane varmış abi adamda.
Aa. Hmm, al bakayım.
<laughs> Bana da bir tane.
Al sen de.
Gelmedi. Ha aldım tamam.
Geldi. Bir, bir tane yetecek mi ki? Neyse ben kırarım olmadı ya.
Yeter yeter.
Baktım gelemiyorsunuz. Ben kırarım. Kırınca gelirsiniz. Dur. Benim üstümde şimdi T N T var. Şey var. O var. O var. O var. Tamam. Ay anasını ya. La şuraya bir blok koyun ya.
Al dur. Ha.
Şimdi tam şu merdivenle üstteki bloğun arasını atıyorsunuz. Sonra yukarıya çıkıyorsunuz. Şimdi çıkmayın.
Şöyle.
Biraz çıkmayın.
Niye?
Ya da çıkın tamam.
Lan bir de Endermite çıktı yaz.
Nasıl çık nasıl çıkıyoruz? Nasıl çıkıyoruz?
Bak kanki şu.
Merdiveni ala vurma vurma bırak.
Bir dakika, bende pearl yok.
Dur.
Pe- Bende pearl yok. Pearl lazımsa.
Pearl yok mu sende?
Ne?
Pearl yok bende.
Tamam dur, hemen kırarız sana. Hemen kırarız.
Dur bekle o zaman.
Tam konumu söylesenize bana ya.
Vay.
Aha ben de çıktım.
Ya bu merdivenle bedrock arası bir böyle çatalda.
Dur e, kanki biz kırıyoruz.
Ya şey şey konum konum şey kaçta? X, Y, Z. Ha gördüm.
Hmm.
X, Y, Z tam kaç mı? Söyleyeyim sana. Eksi sekize kırk sekiz.
Gördüm gördüm geliyorum.
Evet Sezgin abinin mükemmel bedrock kırışını izleyeceğiz şimdi.
Evet. Şimdi şey gelemiyor mu? Berk gelemiyor mu şu an?
Ben aşağıdayım.
Yok abi o altta mahsur.
Tamam. Berk seni kurtaracağım dostum.
<laughs>
<laughs>
Atladı.
Berk bizi bekle dostum.
Şimdi hacı.
Şu an tam altımda yer alıyorsun.
Şimdi çok basit bir yöntem. Emin doğru hatırlıyoruz değil mi hacı ya?
Yok abi yok ben ben benim bildiğim sistemi en az yirmi yirmi beş kere denedim kıramadım vallahi.
Ben ilk seferde kırmış.
Koyayım mı Sezgin abi?
Koy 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 koy.
Kırdı.
Ol, oldu.
Aha.
Kırdı kırdı.
Hoppa. Kırdık.
Tam burayı kırdı.
Evet kırdı. Yani Berk bunu <laughs> oradan.
Gel kanki.
Şey atın bana. Bana şey...
Emin doğru hatırlıyoruz değil mi hacı ya?
Yok abi yok ben ben benim bildiğim sistemi en az yirmi yirmi beş kere denedim kıramadım vallahi.
Ben ilk seferde kırmış.
Koyayım mı Sezgin abi?
Koy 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 koy.
Kırdı.
Ol, oldu.
Aha.
Kırdı kırdı.
Hoppa. Kırdık.
Tam burayı kırdı.
Evet kırdı. Yani Berk bunu <laughs> oradan.
Gel kanki.
Şey atın bana. Bana şey atın. Ee, kayıt oradaki birisi atsın bana kayda görüntüyü. Koyayım videoyu.
Aa kanki bir şey değil atarız ya ne olacak?
Atarız atarız.
Şey yazarım sol üstte, sol üstte atıyorum verimsiz kamera açısı.
<laughs> Şimdi bunu kırdık. Şimdi burayla bir işimiz kalmadı. Hadi e, Base'e geri dön. Hmm, base'e diyorum. Merkeze geri dönelim.
<laughs> Burada niye portallar var?
Tamam.
Buradan de geçelim.
Burada niye portallar var? Sorması ayıptır ama.
Ben açtım onları.
Onları kanki sonradan aynen önceden yapmışlar.
Onların hepsi benim portallarım. O benim portal gittiğin. O gittiğin benim portal. Bu taraftaki eee, benim farmın portalı.
Evet.
<laughs>
Hep Şahin'in yüzünden oldu bunlar.
Hadi o zaman şeye.
Hadi gidelim.
Merkeze.
Evet. Şu önce bir Stronghold'u bir bulalım.
Ama güzel oldu abi. Şu isterseniz sonradan da obsidyenle şey kıralım. Üste falan götürelim isterseniz. Ya da üste yeniden yapalım. Küplü şekilde falan portal.
Yap yaparız yaparız. Hallederiz.
Portal.
Hızlı buluruz bence çünkü. Mekanı bulalım, çevreyi.
Atıyor, hadi gidiyoruz.
Kaç kişi
Bu
Tamam şeye
giriyoruz?
taraf.
göre bakarız o zaman.
Bu
Hızlı.
beş kişi gireceğiz sonuçta.
tarafta mıydı?
Atma atma. Mustafa abi zaten bu taraftı.
Tamam.
altmış tane bir şey olmaz.
Şimdi dimdik yürüyün abi. Dimdirek. Haydi bakalım.
Dın dın dın.
<laughs> Evet, chat'e gidiyor.
Evet. Portalı bulmaya gidiyoruz bakalım.
Chat'e gidiyor. Chat'e gidiyor.
<laughs>
Aa, hepimiz de var ya kaslıyız ha.
Ekibe bak.
Yeminle çok kaslıyız hem de.
İçe kaslı. Değil mi kanki? İçe kaslı değil.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Ama abi fullüz yani. Gerçekten hepimiz fullüz ha, baksana.
Yol nereden biliyorsunuz bu arada? Hiç atmadan gidiyoruz.
Bayağı gideceğiz sanki.
Attı ya Mustafa.
Attım. Şeyde Sezgin abi benim dünyada dün gittim End'e.
Ha.
Sana yemin ediyorum şeye girdim. Benim evden beş yüz blok falan uzaktaymış zaten Stronghold. Çok uzak değilmiş. Stronghold'un içinde kırk beş dakika şeyi aradım. Portal aradım.
Ne diyorsun? O kadar büyük müymüş?
En son buldum ha. En son buldum abi.
Oo, ben bende de ben bir kere en bir kere girmiştim şeyde, game mode'da falan aramıştım yine ama.
Oo.
Ben de bir otuz dakika falan beklemişimdir yani, aramışımdır.
Aynen. He, ben, bana hep öyle oluyor ya. Hep en son buluyorum. Kırıldı pek.
Ya beş kişi kolay buluyoruz bence ama.
Size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, inciyi attığınız yerin diyor genelde. Hani sağ sola gidiyor ya.
Hı hı.
Tam öyle onun ortalarında şaştığı noktayı bulman lazım. Tam onun altında oluyor genelde.
Ne işi var burada ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Yunus'un olduğu yerde şey oluyor, ganimet oluyor.
Obsidyen aldınız mı hiç?
Ok Ayda okyanusa geldik ha.
Sende var diye almadım abi ben.
Aa, okyanusa mı geldik?
Ben bir tane aldıydım oğlum üstüme.
Ayda.
Obsidian'i ne yapacaksın abi?
Abi nedir portal nasıl açacağız?
Portal, portal açacağız ya.
Ha ya içeri girip Dragon'u öldürdüğümüzde zaten orası obsidian dolu değil mi anasını satayım?
Stronghold'da. Hayır.
O zaman birimiz ölmeli.
Ha gerçi doğru, yataklar şeyde olacak ya, doğru, tamam orada şey yok.
Yani aynen.
Doğru doğru.
Tamam orada birimiz o zaman öl ya ölür illaki biri, o zaman açarız, açarız yani.
Aynen.
Çakmağı bırakırız.
Yok, ölmemize gerek yok hacı.
Yalnız. Hep hep
<clears throat> Şey e, geri döneceğiz ya Dragon'u öldürdükten sonra. Geri dönünce orada şey olacağız da yataklar orada olacak.
Abi bence tekne yapalım, ne diyorsunuz? Tekneyle gidelim, durun.
Bence de tekne yapalım.
İki saat yüzmeyelim, vakit kaybederiz. Gelin gelin, hepinize teknem var.
koyun crafting table'ı. Ha, var mı hepimiz?
Var mı?
Var var var, gelin ya siz daha beni tanımıyorsunuz, durun.
De.
<laughs>
Ben hiç denk gelmedim su altına.
Bir de gelende diyor ya.
Batık gemi var orada.
Bu arada batık gemiye mi gitsek?
Aha batık gemi, çabuk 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 her şeyi yağmalayalım.
Aa hakikaten gidelim lan, belki şey buluruz.
Oğlum hızımız basla şey Angry Flame la bir şeyler yap, hızlanmamız lazım.
Ben büyük ihtimal bunu yağmaladım ama.
Aha altta bir şeyler var bu arada. Altta şey var, bloklar falan var, magma blokları.
Aynen.
Onlar şey şey.
Aha laga girdim ya, şansıma tüküreyim.
Ben de lag'a girmiştim. Hepimize girdi galiba.
Ölmeyin bu arada beyler.
Aha burası yağmalanmamış.
Lan çöp lan bu.
Oo ama hiçbir lazım değil bana.
Evet gençler, bulduk Ender portalın yerini. Ya gerçi ben bulmadım, arkadaşlar buldu. O sırada ben A F K'yım. Ee, şurada üst katta bekliyordum aslında, çok da uzak değilmişim. Ee, direkt suyun altındaymış bizim Şeyin o... Fanteziye giriyor arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Ee, Creeper öldürmek isterken Silverfish öldürüyorlar. Ve her tarafı su yapıyorlar falan. Verimsiz <laughs> yapıştırıyor. Ee, bir tane göz kaldı portalı şey yapmaya.
Evet.
Koyduğumuz gibi yamulacak. Burada yataklarımız var. Ee, sağ tıklayıp spawn point aldık. Öldüğümüz zaman direkt ışınlanalım diye. Aa, gerçi biz eşyalarımızı burada bıraksak mı ya? Aynen, buraya başlangıç itemi koyalım da. <laughs> Gidince direkt şey olmayalım.
Şahin geldi mi Şahin?
Geldim geldim abi.
Geldi geldi abi.
Geldim de o kadar yol yürüdüm. Bir ender chest almayı unutmuşum ay anasını.
Gel gel bizde var.
Sezgin abi.
Neyse zaten Allah'tan
Sezgin abi.
Efendim.
için ayarladıydım. Şu an yoldayım.
O ne sesi var geliyor lan?
Efendim Berkçiğim.
Sarı don buldum ya. Sarı pantolon buldum. Tamir var. İkinciyi de buldum.
Yani Stronghold'u geziyorum.
İyi, güzel.
Yok, onu takmayacağım.
Ee, ne diyeceğim?
Çok az koruyor. Onu <laughs> giymem asla.
Gençler şimdi buraya şey yapacağız ya. Dragon'u kestikten sonra dur bir saniye. Heh. Ee, Dragon'u kestikten sonra burada şey yapalım. Ee, portalı biraz uzak bir yere açalım. Burayı komple açarız biz. Güzel bir build yaparız buraya.
Olur abi.
Vallahi. Var.
Var abi, chestlerde falan koyduk.
O değil de ne şansla girdim oyuna var ya, bir girdim sekiz tane creeper var evin önünde.
Abi şu yatakları bir al alalım şuradan. Herkes kendi yatağını bir alsın, düzgün bir yere koyalım.
Bir tane yatak yeter abi ya.
Ya bir tane yeter harbiden ha.
Oğlum
Ya fark etmez,
Aynen.
herkes yanına yatak alsın dediniz.
fazla var zaten.
Herkes yanına yatak alsın.
Tamam abi şöyle getirin indirin işte her yere ayrı ayrı bir sürü yer var.
Aha bu ne ya orada yok şey var.
Oğlum biri buraya bir sürü şey koymuş da neyse. Ben bunu öylesine koymuştum. Neyse tamam.
Tahta var burada, meşale falan var, tahtalar falan var. Orası mı acaba?
Tamam onu biz koyduk biz kanki. Ee, tekne yaptık.
Aynen orada onun dibine onun dibine in.
Aa dur, Stronghold'un şeyini gördüm direkt. Dur ışıklar falan var. Adımı gören bir söylesin ya.
Adını gören söylesin.
Aa şuradan direkt alıyorum valla.
Sen bizi görürsün, hepimiz aynı yerdeyiz.
Şahin'i görmüyoruz arkadaşlar.
En son ar- arkalarda bir yerde.
Görsek de söylemiyoruz. Tamam mı?
Geldim gel.
Aha geldi Şahin. Tamam.
Her, herkes shift bassın lan.
Ayıp ediyorsun o zaman var ya.
İsminizi görmesin. Shift bas.
Hop. Ben dur ya, ben niye kayda girmedim ki?
<laughs> Shift basın lan, görmesin isminizi. Bırak shift bas. Shift bas, shift bas.
O kadar şeye girdim, kayda girmemiş. Ama dur ya, ben böyle yapmayacağım ki, bir saniye. Dur dur bir saniye. Lan inşallah ölmem ya. Dur kaydı sil. Ben var ya.
Gelemedi ki.
Yok şey,
Bırak shift bas oğlum. Shift bas lan. Allah ben.
yok şu an bir şey yapmıyorum da.
Ee, şey yapacağım. Şu şeyi bitirelim abi. Dragon'u falan keselim.
Oha ne alaka ya?
Gelmeyin. Gelmeyin vurur. <laughs> Gelmeyin vurur.
Arkada, ah, arkadakini vurur, arkadakini.
Lan. Tek yedi lan.
Gördüm. Gördüm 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 gördüm.
Ya tabii iskelet vurdu ya, gördü.
Yok abi ne alakası var Allah Allah. Ay mı yapıyoruz?
Arka.
Ateş ateş yapmışlar buraya. Ay. Ender chest'ler de var ya.
Lan çıkamıyorum.
Oha çok vuruyorsunuz oğlum. Çok vuruyorsunuz. Do- kafam yok.
Lan kim vuruyor?
Kafam yok, çok vuruyorsunuz.
Lan durun ne oğlum. Aha dur. Neyse. Yatıyorum ben ya. Sabah olsun mu?
Sabah mı?
Şu an yatıyorum aynı. Tamam.
Ender sandığı olan var mı?
Şahin maskemi taktım kanka.
Aynen bir.
Maskemi taktım. Enderman'ler artık beni onlardan sence.
Oo kanki yok. Yok kanki o korunmuyor ya. <laughs>
Ender sandığı olan var mı? Ender
Sakın bakayım bakayım deme. Abi biriniz Ender sandığı atsın ya.
Kafan kel şimdi de. Kafan kel.
Totemi kim atmıştı bana?
Benim saçlarım var kanki.
Ben.
<laughs>
Ah.
Herkes fotoğraf çektiriyor şekerde.
Bir geçin hadi.
Az dur lan. Adamın totemini verdim. Allah Allah. Hah.
Hadi üç, iki, bir patates diyeyim bu arada. Patates.
Patates.
<laughs> Abi ya ne yaptın ya Sezgin abi tam çekecekken vurdun ha.
<laughs>
Dur olmadı.
Nerede kanki çek? Başka kim çekecek?
üç, iki, bir. <laughs> Tamam çektim bu sefer çektim.
Ya.
<laughs>
Hadi. Var mı daha çekecek?
Oha.
Yok yok. Ben alırım kay şeyden. F bir bastım bir ara, oradan alırım ben görüntüyü. <laughs>
Hadi ben, ben, ben mi yapayım?
Haydi.
Bir saniye bir saniye bekleyebilir misiniz?
Bende kaldı.
Bir saniye. Ben kralını yapıyorum. Bir saniye lütfen. Bir dakika oynatayım.
Mustafa abi ben yapayım.
Şahin.
İstiyorsan sen yap. Fark etmez.
Şahin.
Ben hiç,
Şahin.
Gençler bir, bir geçsene.
ben, ben hiç girmeyeceğim ya.
Şahin.
Bir gelsenize ya. Durun durun. Bir gelsenize şöyle. Bir aynı yerlere bir geçsenize.
Kutsal kürekle sana...
Ben ne yapacağımı biliyorum. Geçtiniz mi?
İyi tamam.
Sen de mi çekeceksin?
Durun bir yok ben ayrı bir şey yapayım. Bir rahat dursanıza. Bir geçin herkes. Burak geç kanki.
Az bak bir rahat dursanıza diyor ya.
<laughs> Of bir rahat durun. <laughs> Tamam.
Oğlum <laughs> oha çok tuhaf bir bug buldum şu an.
Tamam ben ben istediğim yerden görüntüyü alırım. Replay modda girdim ben.
Ha. Ben de hep kayıtlı zaten ya.
Stop. <laughs>
Yalnız gençler, elimdeki silahı görüyorsunuz mu? Bu silah çok önemli silah. Bir vuruşta alıyormuş.
Gidelim.
Hadi.
Diyoruz mu şimdi?
Allah.
Oo sesler
Atla verimsiz.
Allah.
gel.
Birinci kim?
Oğlum çok güzel gözüküyor lan.
Verimsiz atla.
Kim giriyor?
Çok güzel gözüküyor lan.
İlk kim giriyor?
Hadi ben atlayayım ben
Sağ sol yapın.
Verimsiz.
atlıyorum. Atlayayım mı?
Büyükler önden diyecektim, çocuk girdi ya.
Hop.
Kim lan?
Aha lan girdi.
Aa, bırak atladı. Hadi bakayım.
Durun durun gelmeyin sakın gelmeyin sakın gelmeyin.
Aynen orayı, orayı bir düzleyin de.
<laughs>
Oraya bir ayarlı.
Kanki blok dur dur. Ben bir yol çekeyim şuradan. Fazla bloğum yok ama neyse. Dur.
Hayır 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 Sezgin <laughs> yapma.
Oğlum bu hücrelerin savaşı. Oğlum balık gibi lan bunlar.
Hop.
Kim attı beni?
<laughs>
Kim attı beni?
Abi gelsenize gelin gelin. Ama bak tek çektim bak.
Lan hadi girin.
Hoppa.
Tek çektim ona göre.
Herkes girdi lan.
Oğlum bak yolu
Aha.
Ne ara patlattınız ya?
çekmişsin. Yolu tek çekmişsin.
Lak girdi.
Yani kim
Ne oluyoruz oğlum?
Abi bende blok yoktu ya.
çekiyor?
O kadar yani ne yapayım. O Diagon Reis.
Diagon ne lan? Yavaş olun. Düşmeyelim.
Ejderhanın nefesi kendi vuruşundan daha çok acıtıyor ha.
Lan harbiden ha.
Nefes fena. Şimdi kaç tane kaldı? Hep bana fokus zaten.
Abi bir tane
Ejderhanın nefes.
Kaç tane
patlatamadım ha.
Ejderhanın nefesi olduğunu bilmiyordum ben mesela.
Hangi sıkıntı ya?
Kalmamış ya.
Aha Enderman kızdı birine ha.
Enderman'i niye kızdırdınız lan?
Enderman abileri kızdırmayın daha.
Burak kaç sanki.
Oğlum onlar onlar efkarlı çocuk oğlum.
Burak.
Onlar masum.
Totemi unutmayın abi.
Totem üç tane var cebimde ya.
Bunu patlattınız mı?
Kanki patla da nerede Dragon? Ha.
Patlatmışsınız lan.
Bir tane kalmış, bir tane.
Ha şurada.
Ölüyordum lan.
Oğlum şu Burak'a yardım edin lan, ölecek çocuk.
Burak ölme.
Burak kanki su su su. Suya gel kanki, suya gel.
Suya gelme lan.
Suya gel.
Aynen Endermanlar saldıranlar su yapsın hemen direkt abi.
Oo.
Aa mantıklı fikir lan.
Oo sese bak. Oha.
O çok fena ses çıkarıyor ya.
Anırıyor lan. Anırıyor lan. Baga girdi ha.
Sesi bayağı indireyim ben.
Bak fırlatabilir ha ona göre.
Baga girdi ha.
Şu uzunları kırdınız mı acaba?
Hepsi kırılmış, bir şey kalmamış.
Hayır. Hayır abi şurada var bir tane.
Lan Enderman vuruyor. Enderman vuruyor.
Ha bir tane var beyler, patlatsanıza ya.
Nerede var?
Dur dur şu bak.
Sağ üstte kovasını alayım.
Nerede var ya?
Lazım oluyor.
Ya abi sana vuracağım şimdi. Bu kim gidiyor yukarıdan?
Benim.
Ha o var işte.
Lan suyu
Ne ha?
Şu
Evet,
getir, su koyun, su koyun,
tarafta var.
burada var mı?
su koyun, su koyun.
Şu tarafta bir yerde var.
Abi su koyun su,
Burada varmış abi.
Su koyun, su koyun.
millet
Gebereceğiz.
Daha su koyun
geberecek ya.
Tamam.
su.
Gelin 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 abi, gelin abi.
Hop.
Lan bu nasıl su?
Lan suyu ne biçim koydun?
Ha şöyle.
Ha geliş suya gel, geliş suya gel.
Tek blok koydun.
Gelir suya gelin.
<laughs> Geliş suya gel.
Allah
Gir gir
O nasıl bir
Allah.
gir.
kelime? Oha.
Aha ejderha öyle yiyor.
Ölmüyor lan. Anam.
Anam. Oha.
Aha.
Lan.
Abi ne yaptınız bunların hepsi?
Ne yaptınız lan? Canım çok azaldı ha.
Saydırın saydırın.
Dur şunları öldürek de. Lan lan lan.
Canım çok azaldı, öleceğim ha. Öyle vallahi öleceğim, gideceğim.
Oo Enderman abi.
Şu Endermanları öldürek de işimiz kolaylaşsın.
Korkuyorum oğlum.
Aynen kanki sen öldür ben geliyorum. <laughs>
Anam bir yarım canım kaldı. Totem tutuyorum, yarım şeyim kaldı.
Dragon'dan fazla vuruyor Endermanlar. Neyi vuruyor bu?
Lan lan nefes attı nefes attı.
Sıkıntılı yerde, çok sıkıntılı yerde duruyorsunuz ha.
Aha.
<laughs>
Öldü bile.
Öldünüz mü?
Oo Sezgin abi.
Hayda. Sezgin abi bir de totem kullandın öldün ha.
Ben de, ben de totem kullandım.
Öldüm. La.
Nefes öldürüyor oğlum.
Abi hiçbiri tutmuyor bunların ya.
Abi nefes geldi mi direkt kaçın, hiç durmayın.
Abi çok iyi, fena bir şey bu.
Zorda mıyız? Aa normalmiş, iyi. Biz zor oluyor, normal oluyor.
Aa yeniden doğmuyorum ya. Ha.
Aha.
Lan.
Şey aldım. Nefesi aldım beyler, hayırlı olsun. <laughs>
Abi bir tane bile tutturamadım ya.
Ne oluyor oğlum? Oğlum ne yapıyorsunuz anasını satayım? Ejderha.
Hadi yarıya indi beyler.
Oğlum biz ejderhayı bıraktık Endermanlarla savaşıyoruz. Bu ne ya?
Sorma.
Enderman eskiden böyle değildi ya.
Hadi. Bende sadece dragon var. Ne arkadaşım ya.
Nereye gitti?
Havaya bakın abi sadece size. Bırak. Beyler.
Hadi hadi son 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 son. Uf, uçurdu lan beni bu.
Lan. Lan lan lan.
Haydi geçmiş olsun.
Helal.
Hadi bismillah.
Başarımı aldım.
Hayda tarara. Oğlum şu şu portalı niye suyla doldurdunuz?
Başarımı aldım.
Allah'ım ya, gene geberdim gittim.
X P yağmuru, X P yağmuru, X P yağmuru.
Hayda. Uf, altmış yedi level.
Ben hiç almadım lan.
Lan lan Sezgin abi eşyalarını aldık dur.
Ben yirmiyim lan. Ben yirmi levelim lan. Ayıptır lan. Hepsini aldınız.
Arzu oraya yapma, ejderha nefesinde gitmesin sonra.
yirmi üç levelim ben hiç al-, alamadım ya.
Abi e, eşyalarım bende şey Sezgin abi.
Ben ben de hiç alamadım.
Tamam canım.
Şu an bana bir şey oldu.
Şimdi
Beni gören var mı oyunda?
bir saniye, bir saniye durun, bir saniye ben alıyorum.
Az dur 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 dur.
Durun durun.
Altına meşale koyun.
Abi dur kuluçkaya yattım.
Tamam tamam ben alıyorum.
Beni
İnşallah
Dur kanki.
oyunda gören var mı?
yumurtlar.
Ver lan
Tamam.
Aha.
Kanki atsana beni. Bana atsana, eşyamızı alayım.
Burak atsana eşyaları.
Herkes at,
Attım.
o, kanka e, kim aldı
herkes at, herkes at.
Al.
kim aldı yumurtayı?
At at at. Hop hop.
Bende.
Ha.
Ejderha nefesini de almak isteyen var mı? Buyurun.
Aha.
Sezgin abi.
Attım.
Şeyi atsanıza. Burak.
Canım.
Burak nefesi de atın kanki, başarımı
Atsana kanki.
Sezgin abi
alalım.
Nefes nasıl atıyorsunuz lan?
sesimi duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum.
Beni görebiliyor musun şu an orada?
Şu an seni göremiyorum.
Burak kanki yumurtayı atsana.
Çünkü
Eyvallah.
Ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
Kanka Şahin kanka kanka omlet yapalım
Kaldım öyle.
Ya.
omlet yapalım. E, sen boş ver onları gel. Omlet yap.
Gel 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 şurada.
Ah.
Gel gel.
Omlet şurada şurada şurada.
Ejderha nefesi geldi bana.
Çaktırma gel gel. Kanki çaktırma çaktırma gel.
Şş, yak yak yak.
Kimse gelmez.
Lan gel.
Yok aman aman.
Lan lan korktum önüme at.
Sakın sakın yapma kanki öyle bir şey. Al e, kanki eşimizi al.
Sezgin abinin ayakkabısı kimde?
Ha eşimi alalım aynen.
Sezgin abinin ayakkabısı kimde?
Al yumurtayı alın.
Aa bende bir tane ayakkabı var.
Bende değil.
Sezgin abi gel.
Bende çapası var. Sezgin abi çapam var bende. Gel al abi.
Abi al al.
Sezgin Sezgin abi bende yemek var biraz daha.
Bende şunlar var abi. Şunu abi.
Gerçi dur şunu alayım.
Yemek öyle de.
O zaman kim kim olsun? Kim kim olsun?
Gel Şahin ikimiz gidelim ya. Sen ben.
Gelin diye gelin diğer tarafta şey
Mustafa abi şahit.
Şahin gel.
yaparız.
Aynen bir geçelim de. Ulan
Ama bir durun peşinize şunları takmayın ha.
bir de End City'nin dibinde doğuyormuşuz ne güzel.
Bu arada saat kaç?
Abi.
Sorması ayıptır ama.
<clears throat> Oha
Saat on biri beş.
Oğlum benim
server'dan attı.
Aa, düştüm.
No server'dan attı.
beni yok beni yamulttu.
Server kapandı. Server kapandı.
Al işte.
Oyda.
Ama
Şarkılar sizin olsun.
Var var.
Şarkılar umurumda değil. Durun. Ben şu
Tamam,
Nasıl gireceğiz lan?
kanadı bir alayım ya.
tamam Şahin gene bir şey söyleyeceğim.
Ha tamam okey çözdüm olayı.
Şahin gene Şahinliğini yaptı arkadaşlar. Geçmiş.
Ne oldu lan? Düştüm sandım ya.
Ne oldu abi?
Düştüm sandım ya.
Şahin gene Şahinliğini yaptı diyorum.
Abi ilk ben buldum ama ya.
Ya ilk ben buldum.
<laughs>
Tabii ilk sen buldun.
Buldum vallahi.
Önümüzde lan. Önümüzde önümüz.
Şahin okla vurayım mı Şahin?
Ne kanki?
ilk geçen buldu.
Okla vurayım.
Evet.
İlk kim gittiyse o buldu.
Kimi bana
İlk
Vallahi ilk ben
Sezgin abi gel parkur
ben geçtim
gördüm.
yapalım hadi.
ama şey bakarsan sıkıntı Şahin'de.
Ya abi gözünü seveyim neymiş ya diyorsunuz ya.
Yani. Sus lan sus. Allah Allah.
Burası easy mekan değil mi?
Mustafa abi, abi boşuna gidiyorsun var ya.
Niye?
İlk ben buldum abi. İlk ben söyledim ya.
Tamam dokunmayacağım lan. Şalkırı alacağım ben.
Vay anasını ya bir çıkamadım.
Abi girişteki iki şarkıda dalsana direkt.
Shulker mı? Buna nasıl alınıyor abi şimdi?
Onları kırıyorsun, içinden shulker shell çıkıyor.
Öyle vuruyorsun. Vuruyorsun da ben sabahtandır vuruyorum. Herkes benimkini aldı anasını satayım.
İki tanesinin ortasına bir tane sandık koyuyorsun, oluyor.
Tamam, ben bir tane aldım.
Vurun lan.
Yeni bilgisayar aldım ya.
Ne zaman aldın?
iki üç gün oldu.
Bu arada bir şey diyeceğim gençler. Çok tuhaf bir şey söyleyeceğim size. iki bin seksen Ti vardı ya R T X. bin dört yüz, bin, bin dört yüz dolardı o.
Aha.
Ee, bin iki yüz ya da bin dört yüz dolardı.
Hı hı.
Yeni şey çıktı şimdi. üç bin çıktı. üç bin yetmiş çıktı R T X.
Evet.
O daha ucuz. Dö-, o beş yüz dolardan çıktı. O daha iyi ama. İşin tuhafı.
Şartları otuza çekeceğim ben. <clears throat>
Ben onu çektim ya.
Ben abi iki bin yetmiş Super aldım. Bir de e, Ryzen yedi üç bin yedi yüz X aldım.
Zen çok iyi ya. Zen serisi çok iyi AMD'nin.
Para olsa da biz de alsak.
E, Minecraft'ta iki bin F P S falan gördüm.
Ben de gördüm onu da video dışında.
Aha buldum buldum gençler. Şimdi e, bunun bir saniye, önemli olan bunda şey var mı?
İlk bana geçse
Kanat var mı? Gemi var mı? Vallahi şansınıza küsün. Bunda kanat manat niyetinde hiçbir şey yok kanki.
olsun ya.
Şimdi ben ne yapayım abi o zaman?
Ulan.
Biz üçümüz bölüşeceğiz tamam mı? Şeyleri, ödülleri falan.
Burak, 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 Burak. Bana bak bakayım, bana bak.
Efendim.
Bak sana ne vereceğim. Öyle eziyet çekme yavrum. Al bakayım.
Sağ ol.
Ça-, e, ç-, önemli değil. Çaktırma. Bana da Sezgin abi daha iyisini attı onun.
Şunu
Benim de o. <laughs> Daha iyisini atınca ben de sana bunu verdim.
Ne yapacaksın iyi ki? Şimdi ben böyle
Şahin sen değiştirin kanka.
efendim kanki?
Sen